Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir P U B G Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bildiğiniz üzere M yedi Royale Pass artık bitiyor. Son günlerine denk geldik. Birkaç gün kaldı. M sekiz gelecek. M sekiz Royale Pass. Bununla alakalı e, arkadaşlar bir etkinlik var. İşinize yarayacağını düşünüyorum. Umarım şanslı olan arkadaşlar o etkinlikten kazanırlar. Birazdan hemen etkinliğimize geçeceğiz. Ondan önce birkaç soru, onları bir cevaplayalım. Abi soru, ben Royale Pass elli yaptım, bedava bana Royale Pass gelecek mi? U C'lik R P demiş. Yani şöyle, eğer burayı buradaki U C'leri harcamadıysan normalde geliyor yani üç yüz altmış falan yapıyorsun zaten. Yani U C'ni alabilirsin yine, sıkıntı olmaz. Ama harcadıysan oradakileri alamazsın. Abi soru, ben ülke kısmını Almanya yaptım, yanlışlıkla düzeltemiyorum. Çözümü var mı? Yardımcı olursan sevinirim. Bilgisi olan arkadaşlar yardım ederseniz sevinirim. Şu an yapamazsın. Eskiden vardı birkaç taktik. Onları denedim ama olacağını çok zannetmiyorum. Yani artık oradaki yazan günü beklemen lazım. Ya da başka bir taktik bilen varsa yazsın yorumlara. Bonus yarışma e, kuponları ile ilgili bir şey biliyorsanız açıklama yapabilir misiniz? Önceden teşekkürler. Ya şu an onunla alakalı bir bilgim yok. İşin açıkçası araştırıyorum. Çünkü daha önceden biliyorsunuz bu haftalık raporlardan mı ne alıyorduk e, bu kuponları. Ama şimdi o yer yok. Bulamıyoruz. E, yani onunla alakalı bir bilgi edinirsem zaten direkt paylaşacağım. Ama bilen arkadaşlar varsa farklı bilgiler, onlar da yorumlara yazabilirler. Şimdi bu arkadaşımızın yorumu biraz uzun. Bunu ben bazı yerlerini anlamadım. İstiyorsanız siz de okuyun, belki anlamazsınız ama bilmiyorum. Ee, Selamünaleyküm reis diyor. Ben diyor e, bu mesajı görmeyeceksin diyor. Belki takmayacaksın diyor. Akibet e, normal oyunda diyor on dakikayla bir dakika ban yiyormuş arkadaşımız. Sonra işte başka hesapla girmiş, yine ban yemiş. otuz dakika ban yemiş. Hiçbir şey kullanmıyorum diyor. Ee, rica etsem açıklama yapar mısın diyor. Ya şimdi sürekli bu kadar ban yiyorsan kesin bir şey vardır. Sen bir şey kullanmıyorsan bile belki arkada başka program kullanıyorsun. Veyahut da config yaptın. Veyahut da ne bileyim e, oyunu normal yerinden indirmedin. Böyle farklı sitelerden indirdin. Hepsi olabilir. Veya izleyici kısmın açıktır. Ne bileyim arkadaşının biri hile kullanıyordur. Seni sırf banlatmak için izleyici kısmından izliyordur. Onu da kapatman lazım. Yani illa bir şey vardır. Başka bir şey yoktur diye düşünüyorum. Yani sürekli o kadar ban yiyorsan vardır bir problem. Arkadaşlar şimdi gelelim olayımıza. İlk önce size bir tavsiyem, hemen şunları yapın abi.
Ee, tüt. Neredeydi abi o? Şurada. Burada görevler var biliyorsunuz değil mi? Bu görevleri tamamlayın. Yani eğer R P çıkarsa buradan da biraz daha fazla seviye atlamış olursunuz. Bunu yapmayı unutmayın. Onu söyleyeyim. Şimdi gelelim olayımıza. Arkadaşlar P U B G Mobile biliyorsunuz ara ara Royale Pass veriyor ya da başka şeyler de veriyordu. Ama sayısı belli olmuyordu. Ben size başka bir yerden etkinlik buldum. Ee, P U B G Mobile'in e, Arap tarafında arkadaşlar bu etkinlik. Herhangi bir e, server değiştirmenize gerek yok. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Hani böyle işte neresi yapacağım V P N öyle bir şeye gerek yok. Yapmanız gereken tek şey arkadaşlar. Şimdi o etkinliği de paylaşacağım sizinle. Etkinlik kısmında arkadaşlar o sayfayı takip edeceksiniz. Gönderiyi beğeneceksiniz. Göndereceğim beğeni şeyi, e, sayfayı. E, yorumlara oyun I D'nizi yazacaksınız ve iki arkadaşınızı etiketleyeceksiniz arkadaşlar. Peki ne zaman belli oluyor bu? E, bunun belli olma tarihi de arkadaşlar ayın yirmi biri. yirmi birinde kazanan arkadaşların hesaplarına M sekiz R P'leri gözükecek. Şey, daha doğrusu gönderilecek. Toplamda da yüz tane arkadaşlar. Yani bayağı veriyorlar. yüz de az bir sayı değil. Hani şansınızın çok da düşük olacağını zannetmiyorum. Ee, yüz tane Royale Pass hediye ediyorlar. Açıklama kısmına linki koyacağım arkadaşlar. Dediklerimi yapıp orada çekilişe katılabilirsiniz. Umarım sizin için yararlı olur. Royale Pass'ta olmayanlara çıkar diyelim. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdi hepinize iyi seyirler. Hadi durup.
Sen drop'a yanına git. Ben de kasmaz hiçbir şey yok.
M K verdi, almak isteyen varsa alsın.
Ya. Ben şu kulübeye bakmam lazım. Ha burada oy!
Nereden vuruyor?
Okul tarafından vuruyor da nereden olduğunu göremedim.
Salonun üstünde okul, okulda. Tamam abi, buraya veriyor alanı.
Turuncu bu ne?
Buraya alanı buraya veriyor.
Aynen. Ben alandayım değil mi? İyi alandayım. Tam alandayım.
Poposundan yedi bir tane. İki kişi var okulda.
Ya başlayacağım ha. Nereden sıkıyorsun ya?
Yolda baydım.
Bak sis attı şuraya. Evet.
Ee, arkadaşını kaldırmaya gitti kulübeye. Okulun önündeki kulübe. Ya bitirin artık onu, gözünüzü seveyim. Sürekli kaldırıyorlar.
Uy şuradan vur.
Ağaç arkası.
Ya zaten.
Biri geldi.
Hmm, geliyor. Arka.
Ama öldü bu.
Tamam. Alanı buraya verecek ya herhalde.
Tamam.
Son iki kişi herhalde.
Onlar da orada ya.
Bunda bir şey var mı ya?
Sağda da olabilir yalnız. Biri oyun alanına gitti. Geliyor geliyor burada. Alttan geliyor.
Gördüm.
Tamam.
Güzel. Spiderman.
Ay ay. Böyle bir geçelim. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.